Mekke'de Hazreti Osman radıyallahu anh'ı çok hoş karşılıyorlar. Hazreti Osman radıyallahu anh kabilesi, kabilesi yani aşireti, kabilesi değerli bir aşiret. O Hazreti Osman radıyallahu anh'a değer veriliyorlar. Hazreti Osman'ı güzel karşılıyorlar. Ona diyorlar ki ey Osman sen hoş geldin, sefalar getirdin. Dilediğin kadar kal, istediğin kadar tavaf yap, istediğin kadar ibadet yap. Kabe'yi, Beytullah'ı ziyaret et. Ama biz Muhammed'i ve yanındaki arkadaşları Mekke'ye sokmayız. Biz onlara tavaf, umre yaptırmayız. Onları buraya almayız diyorlar. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki eğer siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi buraya almazsanız bana verdiğiniz kıymetin bir anlamı yok. Bana verdiğiniz değerin bir anlamı yok. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bugün Beytullah'a gelip tavaf yapmayacaksa bilin ki Osman da tavaf yapmayacaktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bugün buraya gelip dua yapmayacaksa, namaz kılmayacaksa bilin ki Osman da burada dua yapmayacak, namaz kılmayacak, umresini yapmayacak. Siz ne zaman müsaade ettiniz, biz o zaman hep beraber tavaf yapacağız. Bu şekilde müşriklerle konuşuyor, Mekkeli ileri gelenleriyle, ama lakin Mekke'nin ileri gelenleri Hazreti Osman radıyallahu anh'ın söylediğini kabul etmiyorlar. Ve neticesinde Hazreti Osman radıyallahu anh üç gün kalıyor orada ve üç günün içerisinde Hazreti Osman radıyallahu anh'ın ölüm haberi geliyor. İnsanlara diyorlar ki Osman şehit edildi, Osman öldürüldü, üç gündür Osman'da ses yok, Osman gitti, gelmedi deniliyor. Ve üç gün sonra tabi bu durumda sahabe-i kiram bileniyor, sahabe-i kiram hazırlık yapıyor, sahabe-i kiram ayaklanıyor, sahabe-i kiram nasıl Osman'a zarar verirler diyerek kendi kendine güçleniyorlar, bir araya geliyorlar, fikir yapıyorlar. Biz nasıl yaparız diye sahabe-i kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah müsaade et, biz Mekke'nin müşrikleriyle savaşalım. Biz buraya evet umre için geldik ama sen müsaade et, biz onlarla savaşalım. Onları helak edelim, onları kılıçtan geçirelim. Sahabe-i kiram böyle söylüyor ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hayır, bugün savaş yapılmayacak diyor. Ve, ve Hazreti Osman radıyallahu anh üç gün sonra geliyor ve hemen karşılarında müşriklerden ileri gelenler ve elçi olarak Süheyl'i gönderiyorlar. Süheyl geliyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna oturuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ey Muhammed, seni bugün Mekke'ye sokmayacağız diyor. Ama sizinle savaşmayacağız de diyor. Ne yapacağız? Sizinle bir anlaşma yapacağız diyorlar.